Evet değerli dostlarımız, tekrardan bir aradayız. Kademeli emeklilik için mücadelemizi bırakmıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Her zaman mitinglerimize devam edeceğiz. Kademeli emeklilik hakkımızı alana kadar durmak yok arkadaşlar. Evet. Bu seçimde gösterdik kademenin gücünü. Evet, oylarımız onun dedik. Ne oldu peki? İktidar yanaşmadı. Bütün zenginlerin borcunu bağışladı. Feragat etti. Ve sonra dedi ki bizim buna gücümüz yok. Paramız yok. Emekliye zam yaptı 10 bin lira, zam yaptı 10 bin lira, zam yaptı 10 bin lira. Emekliye hakkını vermedi. Kademeli çıkarmadı arkadaşlar. Kademeli çıkartmasanız biz de bu şekilde bütün belediyeleri ellerinizden alırız ve bizim hakkımızı savunan kişiye veririz. Bu diğer seçim 4 yıl sonra bir seçim daha var. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve çıkmadığı takdirde aynı şekilde devam edeceğiz. Hakkımızı kim savunursa oylarımızı ona vereceğiz arkadaşlar. Bunu da iktidar bilsin. Kim olursa olsun fark etmez. Hakkımızı kim verirse oyumuz onundur. Hakkımızı siz vermezseniz bizden de size oy gelmez. Biz istemezdik. Bu bizim yani şöyle biz istemezdik yani seçimi araç olarak kullanmak istemezdik tabii ki. Ama siz bunu mecbur ediyorsunuz bizi. Haklarımızı vermiyorsunuz. Zenginlerin borçlarını siliyorsunuz. Bize gelince yok. Ya Suriyeli'ye bir zam yaptınız, emekliye zam yapmadınız. Staj ve çıraklık. Ya küçük yaşta çocuklar çalışıyor. Sabah 8, akşam 6 ya da 5 ya da 4 fabrikasına göre değişiyor. O saate kadar o çocuklar çalışıyor. Aynı normal bir işçi gibi çalışıyor. Ve hatta onları oradan oraya gönderiyorlar, oradan oraya gönderiyorlar. Şu işi yaptır, bu işi yaptır. Çocukları mahvediyorlar yani o şekilde. Ama ne oldu? Staj ve çıraklık sigorta girişi sayılmadı. Sayılması lazım. Staj ve çıraklık arkadaşlarımızı da savunacağız burada arkadaşlar. Bu platformda sadece kademe için değil, herkesin hakkını alması için çalışacağız.
Kademeli gelecek. Öyle böyle gelecek arkadaşlar. Bir güne 17 yıl, 14 yıl, 10 yıl olmaz. Ve peki bu nasıl bir kademe olması gerekir? Madem bir kademe çıkardınız, yaşı kaldırdınız. Yaşı kaldırdınız mı? Zaten olması gereken o. Yaş kaldırılacak. Belli bir prim günü sayısı öne sürülecek. 7000 gibi bir şey. Zaten şu an 7000 7200 arası geçiyor. Ve 25 yılını dolduran kişi direkt emekli olacak. Bu hak bizim hakkımızdır. Kademelinin hakkıdır. Ve bunu alana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Durmayacağız. Sizlerin de desteklerini bekliyoruz arkadaşlar. Bolca yorum yapın. Siz yorum yaptıkça videomuz üst sıralarda görünür. Belki de yetkili kişiler bu konuşmalarımızı duyar. Biz de sesimizi duyurmak için bu platformda sürekli videolar paylaşacağız. Haklarımızı arayacağız. Sizin haklarınızı demiyorum. Bizim haklarımız. Hepimizin hakkı arkadaşlar. Kademeli bizim hakkımızdır. Ve bunu getirilmesi için elimizden geleni yapacağız. Ne yapması gerekiyorsa yapacağız arkadaşlar. Mitingler mi olur? YouTube'da videolarımı paylaşacağız, haberlerimi paylaşacağız, TikTok'tan paylaşacağız, Facebook'tan paylaşacağız. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Hakkımızı alana kadar, sesimizi duyurana kadar alacağız arkadaşlar. Yani durmak yok. Hakkımızı verecekler arkadaşlar. Yani bu nedir ki ya? Benle arkadaşımın arasında bir gün giriş var ve o bir gün benim 14 yıl, 15 yıl, 17 yılıma mal olacak. Bu bir adaletsizliktir. Bu adaletsizliğin sona erilmesi için videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.